Bu ne lan? Yürü buradan siyah.
Kendi çapında uçuyor işte.
Maşallah var abi kuşların. Bir şu üstü uçan bölük var. Onlar da herhalde birinin yeni bölüğü. Onlar da bugün yarın kaçar hepsi.
Çatı abim bir şimdi.
Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Naim abinin yeniden damındayız ve karışma hazırlıkları birkaç gün itibariyle başladı. Ee, görüyorsunuz kuşların çoğu zaten fekte. Bunlar arkadaşlar e, tamamen fekini böyle tamamlamamış, tamamlamaya az kalmış kuşlar. Ee, diğer kümeste de var. Onlar fekinde olduğu için onları oraya kapadı. Bu damdaki kuşların yani yüzde doksan beşi falan e, hepsi karışma kuşu. Sadece arkadaşlar kuşlar fekinde olduğu için diğer kümese kapandı. Bakın mesela şu beyaz emektar geçen senenin kuşlarından. Geçen sene video çektiğimizde bu kuş gene vardı. Başka hangisi vardı geçen seneden? Şu sarı vardı.
Vardı.
Benim bildiğim.
Şu iki tane vardı.
Aynen bunlar vardı. Şu keşpir vardı.
Aynen.
Şu mor vardı.
Vardı. Üstündeki göğ posta, mor posta, keşif posta, şu mor posta. Paçalı yoktur. Altındaki beyaz, göğ keşpir. Bah baharı posta, zeytini keşpir, soğama.
Arkadaşlar burada otuz bir tane kuşumuz var. Ee, kuşları deniyoruz arkadaşlar. Kuşların bu havada gitmesi zaten e, anormal bir durum. Yani normal değil. Daha bu havada kuş gitmez. Sadece yükselir, oynar. Hedefimiz de arkadaşlar kuşların nefesini açmak. Ee, on beş gün kuşun nefesi açılır. on beş günden sonra kuşlar yavaş yavaş rota çizmeye başlar. Ki ben dışarıdan izlediğim kadarıyla e, bu kuşlar kendi kendine zaten rotayı çiziyorlar. Hadi gelin videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar kuşların salım zamanı geldi. Evet benim oraya. Yallah. Bahriye çıkarken ne oldu ya?
Niye vurdu mu ki?
Toplar belki. Baksana abi bu kuşlar olur, sen daha bu kuşlar olma yapıyorsun.
Senin kuşlar Arap atı gibi sonradan açılıyor. Evet, yukarı çıktılar, gözükmüyorlar.
He?
Buradan gözükmüyor. Ve
Peki.
baksana maşallahları var. Yani bu mahallede senin kuşun uçmazsa kimsenin kuşu uçmaz ha. Üf üf üf.
Ne?
Bak hele bak. Bir parça gibiymiş ya. Üsttekiler mi? Bak abi. Evet, çarptılar.
Bunlar kimin?
Şey girin, Metin abi girin.
Tamam işte.
Bak bak. Bak kamerada nasıl gözüküyor bak.
Hmm.
Evet. Üçüncü parçaya da vurduk. <clears throat> Evet, Dağlı kardeşimizin kuşlarını da çekelim biraz. Çok güzel sallıyorsun Dağlı. Biraz daha salla. Tam burada.
Dağlıya destek. <laughs>
Siz niye geldiniz buraya? Bak abi herkesin kuşu üstünde uçuyor.
Herkesin kuşu ya.
E daha siz bu kuşu beğenmiyorsunuz. Daha zamanı değil.
O kendi, kendi çapında uçuyor işte.
Maşallahı var abi kuşların. Bir şu üstü uçan bölük var. Onlar da herhalde birinin yeni bölüğü. Onlar da bugün yarın kaçar hepsi.
O atlayanlar kimin?
Metin abinin. Dağlı'nın kuşuna yamyam gibi kovalıyor şerefime. Evet. Dağlı da bize yetişti.
Önemli olan yükseğe çıkması. Bak yüksekte bir parça var sadece, o da başka kuş yok.
Abi baksana kuş fitte, daha, kuş fitte daha ne olsun?
Yok yok yani başka parça da yok yani. Bak şöyle etrafı çek.
Yok abi yok. Çektim zaten.
Çarşıda kimse çıkmıyor. Ne oldu bu?
Yok çıkıp da milletin kuşu üstünde. Abi rüzgar yok. Hava boğucu.
Evet, şuradan şöyle bakacak olursak yani herkesin kuşu üstünde uçuyor. Bak şurada mesela bir parça var. Daha yeni yeni uçuyor. Şurada bir parça var. Kameradan gözükmüyor. Herkesin kuşu üstünde arkadaşlar. Yani yükselen yüksekte parça var mı? Böyle beş altı tane kadar görüyorum. Onlar da zaten bir anda bakın aşağıya doğru atladı. Tam parçanın üst tarafında. Arkadaşlar bu havada kuşun bu şekilde uçanı makbul. Daha karışma başlamadı. Hazırlık bile yeni başladı yani. Bırakın karışmaya. Daha bugün ayın yirmi dördü mü yirmi beşi mi ne?
on birinci ay, on birinci ay.
Yani daha yağmur düşmeden arkadaşlar bu kuşlardan verim alamazsınız. Yağmurun illa düşmesi lazım. Yukarıdan altı tane nasıl düşüyor? Sazan gibi. Yani kuşun inmesiyle çıkması bir oldu. Bak parça geri düştü. Aa, boynum döndü. Hello. Bu ne lan? Yürü buradan siyah. Arkadaşlar az önce yüksekteki parça buydu. Gördüğünüz gibi kuşun çıkmasıyla inmesi bir oldu. Yani arada pek fazla bir zaman yok. Gidişi gelişi on dakika sürmedi.
Gel.
Aha, Hasan Subaşı geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Hasan Bey, hoş geldiniz.
Hoş geldin tabi.
Sağ ol, sen de hoş geldin kardeşim.
Gel abi böyle.
Salla salla. Kuş aç, ne oluyor?
Kuş hazır değil.
Değil ki zaten.
Vallahi kardeşim biz videodan gördüğümüz kadarıyla en hazır kuşlar sizin kuşlar.
O parça ne atıyor kendine?
Posta bölüyor onlar, posta bölüyor.
Dağ kuşu nerede, burada mı?
Burada.
Hepsi burada. Bu Recep Gil'in, Dağlı'nın, Metin abinin.
Aile, ailenin bütün Adile Kader'in bütün kuşu burada.
O kimin o kuş?
Hangi? Şu mu? Soyağa yamulmaya gidiyor onlar. Dağlı'nın kuşu eğitimli yamyam gibi anasını satım. Oradan kuşu ölçtü, tarttı, biçti, lap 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 geldi kuşu vurdu böyle. Burada bin tane kuş var mı abi? Hasan. Bir kapak fotoğrafı alacağım kuş. Bu tarafa hele bassın Hasan'la.
Parça internet.
Bak Hasan bana. Geliyor. Aldım valla. Çok güzel aldım.
Çekin çekin. Onlar da gitsin etsin de kuşunu atsın ya şöyle.
Onların yarısı dinlenir, yarısı kalkar.
Bütün kuşu üstüne çıkıyor ama.
Evet, kuşların büyük bir bölümü ayrıldı.
Tamam.
Şu an Dağlı, Naim abi. Biraz da sağın solun kuşu var içinde.
Tamam.
Allah böyle. Ne güzel çöktünüz siz öyle.
Gerek.
Yok ya. Böyle bizim iş olan Şey
İşi mi? Böyle şaka var.
Binlerce kuş gece karışmasında kadraja sığmadı. Aha videonun başlığı da bu. Yok on binlerce, yüzlerce kuş desek daha iyi.
Havada kuş yok ya. Sadece şu parça var, onlar da kimin yok ki. Biraz iki tane başka kuş yok. Baksana yerde kuşlar kafasının üstünde.
Abi onlar köselim bence.
Yok ya.
Bunlar kasabın.
İyisin de. Ey! Yok ya. <laughs> Evet, herkesin kuşu evine gitti.
Herkesin kuş evine gitti.
En, en çok burada bizde kaldı. Geliyorlar.
Benim amacım yok. Alo. Yondayım valla. Bir saat, bir saat sürer valla. Ha. Bende var araba var. Yani abi acemileri de oluyor.
Evet arkadaşlar, takviye ayarlıyorlar şu an. Takviye kuş için önemli. Nefesini açmak için. Diğerleri onların biraz daha nefesini arttıracak. Ezan da okunuyor. Hop.
Yavrular. Galaça. Ne oluyor ya burada?
O çizdiler o.
Bu kuş kimin?
Allah Allah.
Şahin.
Maksat havada daha fazla kuş gözüksün.
Daha kuşlar.
Az çık ama kamera bak.
Sağlam kuş koptu mu?
Yok.
Yok.
O kuş kimin ya? O mu dağlının kuşu?
Yok değil.
Hangisi?
Daha aşağıdaki.
Olabilir.
Yok, bu kuş başka yerden geldi.
Nasıl başka yerden? Nereden koptu ya?
Başka yerden geldi bir abi.
Burada Dağlı abinin kuşu var.
O zaman dağlı değil o kuşlar.
Dağlının yok. Bak. Burada kimin kuşu var o zaman bu kadar?
Dağlı mı dağlı?
İşte onu diyorum ben de, dağlının kuşu orada. Dağlı takviye açtı büyük bir ihtimal.
Bak ya bu kadar yok ya.
Niye dağlının bıraktığı kuş zaten bu kadar? E dağlıda bunun iki katı kuş var. yüz yirmi tane diyordu.
<laughs> Bizim mi kaldı bunların hepsi?
He?
Yok, dağlının burada kuşu var.
Naim abinin kuşu da var burada.
Daha Şan abinin kuşu var.
Recep Gül'ün kuşu da var.
İşte Recep'in kuşu çıktı.
Tamam. Bu kadar değil.
Tamam Şan abinin kuşu var da.
Dağlı abinin de kuşu var.
Dağlı'nın kuşu koptu.
Ama burada da kuş var bence.
Kadraja girin arkadaşlar.
Benim telefonu gidiyor. Vurmayın.
Bak şimdi iki üç tane daha çıkar.
Vurmayın bize.
Ya.
Vurma ayrı uçsunlar.
Bak bak. Abi kuşların kulağına fısıldayaksın gibi gel vur şerefim abi. Dağlının kuşları.
Vurma, ben sonra vurmasın, yukarı vurmasın bize.
Vurdu gitti bile.
Yok. Niye böyle yapmış şimdi? Kim bu? Ne yapıyorsunuz dire?
Bak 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 bak. Yani sen ne?
Kapıyı da alalım. Açı mı bir takviye daha abi?
Bunların hepsi kopucu şimdi oraya gelecek.
Bizim dağlının ne?
Bu şu anlık kuşu mu?
Bizim acım, bizim yerler de orada. Açı mı bir tane?
Aç hepsini aç.
Evet. Üçüncü ve son takviye.
Kis. Kis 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 kis. Alo. Yandayım valla. Ee? Ne zaman? Yok ki bende. İnternet yok. Bak açmadım hiç yani.
Evet. Anca bir saat abi. Bir saat.
Evet, görüyorsunuz hava kararmış
Evet. Tamam gelirim.
ve hala uçuyorlar.
Gelirim gelirim. Tamam gelirim şimdi. Evet. İyi, iyi bere koptu şimdi.
Var burada daha kopacak var.
Yat aşağı.
Dağların kuşu orada. <laughs>
Bak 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 lan sinirler. Kanat kimin? Kanat posta bakmış kanat.
Göy kanat.
Mavi güllü bu. Alalım bu mavi güllü. <laughs>
Dağların kuşu koptu.
Yok işte lan.
Böyle laf mı atılır bre?
Topla.
Onlar bizim mi orada orada kopanlar?
Abi adamın üstüne üstüne gidiyorlar ya.
Onun
Kovalıyorlar.
Çıkın in aşağı. Ya var bir kalbim bekle.
Dağların kuşu var içinde.
bir sürü.
Söylesin gitsinler ya.
Vurmayın ona. Vurmayın ona. Dön bu tarafa. Aferin oğlum.
Gel sen bizimsin gel buramı.
Hasan bırak kuşlar kuşlarını getirme. Bak bak bak.
Anasını sikeyim bak hele ya.
Bak kuşu kuş salamıyordum. Kuşa bak yarısı orada kaldı ya.
O ne böyle? Şimdi hepsi bu tarafa gelecekler abi. Videonun en heyecanlı kısmı.
Böl. Böl. Bölün amına koyayım. Böl. He.
Böldüler böldüler.
Hey.
Gel, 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 gel. Kapatın mı ışığı?
Yok yok.
Her zaman kalan gelecek mi burada ya?
Evet.
Lepten çıkamıyorlar.
Gel, gel, gel.
Hı. Şimdi çıkmaya başladılar.
Bir tane ters bir şey bilmiyorum.
Ters abi nasıl inici?
Ters defa ya.
Şöyle bir kere dönücüler iniciler.
Hey.
Bak yavaş yavaş bu tarafa doğru geliyorlar.
Hey.
Çok şükür çıkabildiniz zaten.
Ne yapalım böyle dengesiz?
İnici de böyle göreceğim, inici de.
Ne mi?
İnici, inici kalkıyor, inici.
Bilmezseniz. Nereye gitti?
Nereye gitti buraya? Aha yukarı attı kendini.
Hani?
Aha sacar.
Yok buraya.
Aha.
Kuşlar pike yap.
Evet dağlı kardeşimiz saclarda geziyor.
Pike yap, pike kuşlar.
Hani?
Ha saclar.
<laughs> İnici de Allah'ıma kuşları he.
Bu gelenler bizim mi? Nereden geldi onlar?
Kuşlar inemedi yoksa inikti.
Yok mu yabancı ya?
Yok yabancı yok.
Allah dağlı deli oldu. <laughs> Evet arkadaşlar bu güzel videomuz bu şekilde oldu.
Ama kuşlar daha kuşu kondurmadan bir daha etmedi kuşunu.
Kuşların eksikleri var. Gelsinler. Bu kaydımızı da bitirelim.
Ben daha kuşu kondurmadan bir daha etmedi kuşunu.
Bu videomuz bu şekilde oldu. Videoda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Önce Hasan kardeşim. Ne yapıyoruz?
Sağ olasın abi, ayaklarını sağlık.
Videoyu beğenmeyi unutmuyoruz.
Videoyu unutmuyoruz.
Naim abi ne yapmayı unutmuyoruz? Abone olmayı unutmuyoruz.
Abone mi? Abone.
Aynen, abone olun.
Abi bir ay sonra.
Arkadaşlar ortak zaten söyledik.
Tam tam vakti.
Ee, şu an zaten kuşçu olan adam bu havada kuşun vurmayacağını anlar ki kuş yani yarım saat kadar uçtu. Bu havada hiçbir kuşçunun kuşu yarım saat uçmaz.